BloombergHT.com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Vergi cezaları ve sigorta primleri gibi bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Düzenlemeyle Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu, İl Özel İdareleri, belediyelerle Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'na 30 Nisan 2021'e kadar olan bazı borçların yapılandırılması öngörülüyor. Küresel piyasalar bu sabah sakin bir seyirde. Amerikan vadeleri yatay seyrederken Asya Pasifik bölgesinde hisse senetleri yatırımcıların Avustralya ve Çin'den gelen ekonomik verileri değerlendirmeleriyle karışık bir görünüm sergiliyor. ABD tahvil faizlerindeki yükselişle 1900 doların altına gerileyen ons altın, FED politika yapıcılarının varlık alımı azaltımı ile ilgili son yorumlarıyla birlikte 5 ayın zirvesine yakın bir seviyede tutundu. Gram altınsa dolar TL ve küresel altın fiyatlarındaki yatay seyri takip etti. Petrol 1,5 yılın zirvesine yaklaştı. Fed 5 Kitap Mayıs 2021 sayısında ABD ekonomisinin önceki raporlama dönemine göre biraz daha hızlı bir oranda Nisan başından Mayıs sonuna kadar ılımlı bir hızda genişlediğini açıkladı. Bugün yurt içinde ana gündem enflasyon olacak. BloombergHT'nin enflasyon anketinde Mayıs ayına ilişkin beklenti %17,23 oldu. Ayrıca haftalık para ve banka istatistikleri yayımlanacak. Yurt dışındaysa hizmet sektörü PMI verileri takip edilecek.